Merhaba arkadaşlar. Bu kısa özel dersimizde ölçmenin istatistikle ilgili zor diyebileceğimiz, daha çok işlem, daha çok yorum gerektiren sorularına bakacağız. Bir soruda bile birkaç formülü kullanabileceğimiz için aslında bu soruları çözerken ölçmenin istatistikle ilgili birçok formüllerini tekrar etmiş olacağız. Özellikle şu soruya bakalım arkadaşlar. Mehmet öğretmenin uyguladığı sınavda sınavın varyansı 64 ve güvenilirlik katsayısı 0.75'tir. Buna göre bu testten 70 alan bir öğrencinin %5 hata olasılığı ile gerçek puan aralığı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar, gerçek puan aralığı nasıl bulunuyordu? Bakın şu an burada mantık yürüteceğiz. Sırayla gideceğiz. Gerçek puanı bulabilmem için düşünüyorum. Öncelikle benim standart hatayı bulmam lazım. Standart hatayı bulabilmem için standart sapmayı bilmem lazım. Standart sapmayı nasıl bulurum? Varyansın kökünü alarak bulurum değil mi? Peki ben bunları nereden akıl yürüttüm arkadaşlar? Tabii ki de formül ezberlerinden yola çıkarak arkadaşlar böyle bir yola başvurmuş olduk. Yani şöyle yapalım. Öncelikle gerçek puan aralığını bulmak istiyorsam benim öncelikle neyi bulmam lazım? Standart hatayı bulmam lazım. Yani SEM, yani standart hata miktarı. Neye eşitti arkadaşlar? Standart hata eşittir standart sapma çarpı kök içerisinde 1 eksi güvenirlik katsayısı veya bazı sorularda ayırt edicilik indeksi diye de yani bunu da görürseniz yine bunu da bu formülde kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar soruya baktığımızda benim standart sapmayı bulabilmem için ben bunu nereden bulabilirim? Varyanstan değil mi? Çünkü ben biliyorum ki varyansın karekökü standart sapmaya eşitti değil mi? Varyansın karekökü arkadaşlar standart sapmaya eşit olacaktı. Peki bana burada varyansı 64 vermiş değil mi? Kök varyans eşittir standart sapma, doğru mu? Kök 64 8'e eşit olduğu için standart sapmamız 8 olarak bulunacaktır. Buradan devam edelim şimdi. Evet, standart hata miktarı eşittir standart sapma yani 8 çarpı 1 eksi güvenirlik katsayısı yani 0.75 mi? Arkadaşlar ben burada biraz hani sözelci arkadaşlar da izleyebilir. İzleyebileceklerinden dolayı ben biraz daha böyle işlemleri daha basite indirgeyerek hani hiç bilmeyen biri varmış gibi anlatarak çözmeye çalışacağım. Şimdi şöyle yapalım. Standart hata eşittir 8 çarpı 1 eksi ben 0.75'i normalde ne yaparsın? İşte 1 eksi 0.75, 0.25, 0.25'e kök dışında 0.5 olarak çıkar. Ben burada sözelciler için de anlatmak istediğim için biraz daha açacağım bunları. 0.75'i ondalık olarak, kesirli olarak yazdığımızda 75 bölü 100 diye mi yazarız? Devam edelim. Standart hata eşittir 8 çarpı payda eşitlersek 100 kere 1 100, 100'den 25, 75 çıkar. 25 bölü 100 doğru mu? Peki 8 çarpı kök 25 5 diye çıkardım kök dışına. Kök yüzde 10 diye çıkar. Çarpalım. 8 çarpı 5 bölü 10'dan 5 bölü 10 sadeleştir. 5'te 5 bir kere var. 10'da 5 iki kere vardır. 8 bölü 2'den 4 buldum. Ben şu an standart hatayı 4 olarak bulmuş oldum değil mi? Şimdi arkadaşlar bana neyi sormuş? Diyor ki öğrenci bu sınavdan 70 almış. %5 olasılıkla gerçek puan aralığı nedir diye sormuş bana. Ben şurada bir ekstra bir bilgi kutusu daha yazayım şuraya arkadaşlar. Şimdi %5, %68, %99 hata oranları var değil mi? Bakın %5 hata olasılığı ile aslında bizde bunu yüzde tamamla %95 orandaki alınabilecek puanı soruyor. Ben şöyle bir kısa bir tekrar yapayım burada arkadaşlar. %68 ile diyorsa ne yapacaksın? 1 ile çarpacaksın standart hatayı. %95'i soruyorsa 2 ile standart hatayı çarpacaksın. %99'u soruyorsa standart hatayı 3 ile çarpacaksın ve gerçek puanı ekleyip çıkaracaksın. O aralığı bulacaksın, tamam mı? Şimdi bana neyi sormuş? %5 hata. Bak %5'i 100'e tamamla %95. Ya ben ne yapacağım? Standart hatayı 2 ile çarpacağım, doğru mu? 2 ile çarptıktan sonra 70'e ekleyeceğim ve çıkaracağım. Yani şöyle olacak. Gerçek puan aralığı şöyle bulunacak. Evet, standart hata neydi? 4'tü. Ben bunu %95 olasılığını sorduğu için 4 çarpı 2'den ne olacak? 8'i buldum. Sonra şöyle yapıyorsun. Öğrenci puanına yani 70'e şu en son bulduğunu bir ekle, Bir de öğrenci puanla şu en sonda bulduğun sayıyı çıkar. Ekle çıkar, tamam mı? Ne yapar burası? 78. 70'ten 8 çıkarsa 62. Yani öğrencinin alınabilecek puanı 78 ile 62 arasında bir değer olacaktır. Bu öğrencinin %5 hata olasılığı ile alabileceği puan değer aralığı olacaktır. Bu virgül arkadaşlar, sayının virgülü yanlış anlamayın. 78 ve 62, ya da ben şunu şöyle yazayım. 78 62 arasında bir değer alacaktır. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yine bir sınıfa ait bir testin bir maddesinin arkadaşlar üst ve alt gruplarındaki puanları, işte maddelerin değer aralıkları verilmiş. Doğru cevap B seçenir diye bir de bize bilgi vermiş arkadaşlar. Zaten bunları vermesi bulamayız. Diyor ki madde güçlük indeksi nedir ve madde ayırt edicilik indeksi nedir diye sormuş. Arkadaşlar biz biliyoruz ki madde güçlük indeksi. Ben önce bir size formülü şuraya yazayım. Madde güçlük indeksi neydi arkadaşlar? Her zaman şöyle bir kuralımız vardı. Her zaman üstten başlıyorduk. Kanı karışıklığının olmaması için ayırt edicilikte de yine üstten başlayacağız ki karışmasın diye. Üst grupların toplamı artı alt grupların toplamı bölü üst ve alt gruptaki kişilerin sayısı, yani n artı n, doğru mu? Bak şimdi. Evet, peki arkadaşlar üst gruptaki doğru cevap değil mi? B seçeneği olduğu için üst gruptaki puan kaç olacak burada? 25, doğru mu? Alt gruptaki 13 artı 13 bölü toplam 50 artı 50 değil mi? Alt ve üst gruptaki kişilerin toplamı olmayacak mıydı? Yani 50 artı 50, yani ne olacak? 25 artı 13 38 bölü 100. Bunu da sadeleştirdiğimizde 0,38 olacaktır. Doğru mu? Bu bizim madde güçlük indeksimiz olacaktı. Yani zor değil mi? Zora yakın zor diyebiliriz arkadaşlar. Bir de neyi bulalım arkadaşlar? Şimdi madde ayırt edicilik indeksini bulalım. Madde Ayırt edicilik indeksi. Evet, şu an formülü söylediğinizden eminim arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Ayırt edicilik güçlükten farklı olacaktı değil mi? Yine ama üst gruptan başlıyoruz. Karışıklığın olmaması için, çünkü alt eksi üst yaparsak ne olur? Alt grup eksi üst grup yaparsak soru tamamen gider. Negatif değer çıkabileceğinden dolayı gider arkadaşlar. Evet. Üst grup eksi. Bak güçlükte topluyoruz. Ayırt edicilikte çıkarıyoruz. Çünkü ayırt ediyorsun bak. Ayırt ettiğin için çıkarıyorsun değil mi? Biraz böyle mantık kurarsan niçin çıkardığımızı kendince bak, kendi mantığınca anlayabilirsin. Üst grup eksi alt grup bölü güçlükte iki grubun toplamını yazıyorduk ama artık ne yapacağız? Ayırt edicilikte sadece bir grubun puanını yazmış olacağız. Zaten genelde bunlar eşit olarak verilir. Alt ve üst gruptan herhangi birinin puanını yazacağız. Şimdi üst gruptaki puan aralığımız 25, doğru mu? Eksi alt grup 13 bölü n 50 değil mi? Sadece birini yazdık. 25 eksi 13 ne yapacaktır? 12 bölü 50 bulacağız. Arkadaşlar bunu işte sınavda diyelim ki 12 bölü 50 diye bir şık görmediniz. Hem burada sözelci arkadaşlar için de biraz tekrar etmiş olalım sayılarla işlemler kısmını. 12 alıp 50'ye bölebiliriz değil mi? 12'nin içerisinde 50 yok. Olmadığı için şuraya bir 0, bölünen kısmına bir 0, bölüm kısmına bir 0 ve virgülü attık. Doğru mu? Çünkü birden küçük bir sayı çıkacaktır. 12 50'den küçüktür. 12'nin içerisinde 50'yi bulmak istiyorsan sıfırdan küçük bir sayı bulacaksın demektir. Doğru mu? Birden küçük bir sayı bulacaksın demektir. 120'de 50 kaç kere vardır? Arkadaşlar 2 kere vardır. 2 çarpı 50 100. Kalan 20. Bir sıfır daha ekle. 200'de 50 kaç kere vardır? 4 kere vardır. Kalan 0 0. Yani ne olacak? Şurası 0,24 arkadaşlar. Peki 0,24 ayırt ediciliğine sahip bir madde arkadaşlar ne yapılması lazım? Biraz daha düzeltilmesi lazım. Doğru mu? Maddeden çıkarılmaz ama biraz daha düzeltilirse, teste koyulursa daha iyi olur diyebiliriz arkadaşlar. Bu dersimizi burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde gelişimle ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.